Geçen hafta da zaten bunu oradaki bayanlar yaşadı. Sonuç olarak gittiler.
Ben şuna katılmıyorum. Neden böyle bir düşünce var hepinizde? Neden bayandan kuaför olmaz?
Bir şey sorabilir miyim? Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Kaç yani aktif olarak son 8 yıldır yapıyorum ama doğduğumdan beri ben kuafördeyim
Ha. Yani ben şeyi düşünüyorum. Yani bence Konya'dan buraya gelip cesaret ediyorsunuz. Yani ne demek istiyorsunuz? Çok merak ediyorum. Bu İstanbul'da iyi kuaför yok. Onu bir türlü anlayamıyorum yani.
Canım İstanbul'da şu an hayır, şöyle bir şey var.
Oraya gelip birinci olacağınıza inanıyor musunuz?
Şu an hepinizin buradan İstanbul'dan gelmiş olması bir tesadüf. Sonuçta bu bir yarışma. Türkiye'nin her yerinden kuaförler gelecek. Hepsi aynı şeyi mi söyleyecek?
Siz birinci olacağınıza inanıyor musunuz?
İnanıyorum. Şüphem yok.
Gerçekten mi?
Evet.
Yani diyorsunuz ki İstanbul'da bir tane adam gibi kuaför yoktur. Biz geliriz, hadlerini bildirir gideriz, öyle mi?
Aynen öyle.
Ha iyi, onu bilelim de.
Selami, Tuğba, merak ediyor musunuz size kim kaldı?
Bize yine beyaz top kaldı.
Ama size hep böyle kalacak çünkü sıradan gidiyoruz. Hep sonuncu size artık ne çıkarsa. Bakalım bu hafta size kim eşlik ediyor? Hülya Tiryaki.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da.
Hülya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. İstanbul'da Avcılar'da yaşıyorum.
Hı hı.
Evliyim. 8 yaşında kızım var.
Peki saçlar ne zamandır kısa?
Çok kısa süre. Yani 2 hafta oldu kestireli.
Yeni.
Kuaför konusunda ben de seçiciyim. Liseden beri aynı kuaföre gidiyorum. Öyle söyleyeyim. Evet.
O zaman bir istikrarınız var ama yine de zor beğenirim ve...
Çok zor beğeniyorum. Kesinlikle.
Selami. O parayı aldın. Hiç şükretmedin. Parayı ne yaptın? Çatır çutur yedin.
Çatır çutur yemedim kardeşim benim parayı. Bak parayı ne yaptım? Aldım. Ve Kadınları Koruma Derneği'ne bağış yaptım.
Helal olsun.
Bravo. Teşekkür ederim.
Helal olsun valla.
İşte böyle bir takımla 5 gün boyunca birlikte olacaksınız. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Geçen haftanın birincisi olmuşlar. Öncelikle tebrik ediyorum kendilerini.
Evet.
Teşekkür ederim.
Umarım bu haftada aynı şekilde birinci olmak için beni ikna edersiniz.
Bu hafta da biz birinciyiz.
İnşallah.
Biz sadece siz, biz ikincilik yarışını izleyeceğiz sadece.
O zaman sizi takımın yanına alıyorum. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Önce size belirlediğimiz saç modeli ve ona en uygun makyajı söylememiz gerek. Peki bu hafta belirlediğimiz saç modeli ve makyajla ilgili bir ipucu vereyim en iyisi. Bu nedir?
Tef. Tef.
Efendim?
Tef.
Nerede kullanılır?
Kınada.
Hazır bahar gelmişken, yaz sezonu yaklaşmışken, düğünler başlayacakken, geçtiğimiz haftada taze taze bir gelin saçı yapmışken, bugün de sizler için kına gecesini seçtik. Kına gecesi için uygun saç modeli ve ona en uygun makyajı yapmanızı isteyeceğiz. Bunun için sizlere 45 dakika veriyoruz.
45 dakika mı?
Evet.
Saç ve makyaj için.
Saç ve makyaj için toplamda 45 dakika. Saçı da bitirmiş olacaksınız, makyajı da bitirmiş olmanız gerekiyor bu 45 dakika içinde.
Bir şey söyleyebilir miyim Özge Hanım?
Buyurun.
O tef ya, geçen hafta modeline tef takmış Selami, böyle bir tane takmıştı. Aynı ona benziyor senin taktığın şeye. Biz de bahar çiçeği takacaksın sanmıştık.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Kına gecesine uygun.
Bu haftanın sonunda, son gününde sana bir sürpriz yapacağım.
Tamam.
Çok güzel bir sürpriz.
Sürprizleri severim.
Bekle, tüm Türkiye izleyecek.
Tamam.
Elleriniz temiz mi?
Temiz temiz, şimdi sildim. Yani ne demek istiyorsunuz bana? Elimde pis bir yer mi gördün?
Boş konuşmak parayla olsa yemin ediyorum kredi çekersin.
Olsa olsa tavus kuşu olur. Şu saçlara baksana.
Ya bizi anlamaları için yani bizim gibi düşünmeleri lazım ama bizim gibi düşünemedikleri için bizi anlamıyorlar ama anlayacaklarını düşünüyorum. Nokta.
Alt yazı geçelim mi?
O zaman artık yarışmayı başlatabiliriz.
Yani bunu yıkasak.
Al o zaman sen yıka.
Ferit kaç kere uyaracağım?
Niye demiyorsun?
Tamam, seni kaç kere uyaracağım? Kaç kere uyaracağım seni?
Ama beni engelliyorsunuz ya.
Ya sizi engellemiyorum yani, sonuç olarak pis bir şey kafama sürülmesini istemiyorum.
Tertemiz.
Bunları bu şekilde atamaz. Bu şekilde atamaz.
Hiç temiz olduğunu düşünmüyorum. O zaman sizin temiz anlayışınız çok başka.
Birinci olan takım.
Rezalet. Mesleğimden soğudum ya.
Sen ne yaptın? sen de görümce topuzu yaptın.
Başka bir şey yok.
Sen ne yaptın yani?
Efendim?
Görümce topuzu yaptın. Sen ne yaptın yani?
Sen kimsin ya?
Bu nasıl bir topuz Allah aşkına?
Can, yeteneksizsin, beceriksizsin. Rezalet. Anladın mı? Rezalet.
İki kirpiğim de yukarıda şu an gerçekten.
Kızın yüzü disko topu gibi parlıyor aynı.
Ben seni çok aleye almıyorum şu an zaten. Senin yaptığın yorumları da çok aleye almıyorum.
Okul müsameresine giden Pamuk Prenses gibi olmuşum.
Sizleri makyaj sanatçısı olarak görmüyorum. Sizi bir eğlence olarak görüyorum. Makyajınızı da hiç beğenmedim.
Yeni haftanın ilk gününde acaba kim birinci oldu?
Kuaförüm sensin.
Evet. Madem yeni haftaya başladık. Yeni takımımız aramıza katıldı. Eski takımlar hazır. Yeni modeller yerinde. O zaman artık yarışmayı başlatabiliriz. Lütfen makyözler bekleme odasına geçebilirler mi?
45 dakikalık süreniz başlıyor. 5, 4, 3, 2, 1, süre başladı.
Toplayalım bence saçı.
Hayır.
Neden?
Yani bana yakışmıyor çünkü suratım zaten birazcık büyük. O yüzden direkt yüzüm ortaya çıkıyor.
Hayır, kendine haksızlık yapma. Çok güzel bir yüzün var. Bir şöyle istersen şöyle bir dene.
Teşekkür ederim ama hayır.
Bir yüzünü göreyim. Şöyle bir Aa, harika.
Bu kadar yani.
Harika görünüyorsun. Sen ne yapmak istiyorsun?
Su dalgası bence gayet böyle boş.
Su dalgası kına konseptine olur mu sence?
Neden ben eğer evlenecek olsam kınamda öyle yap.
Bak ama orada gösteriyorlar yani. Az çok bize bir örnek veriyorlar. Yani oradan bir yola çıktığımız zaman.
Ama şöyle bir şey, ben zaten kendim de evlenecek olsam kendi kınamda yine su dalgası yaptırırdım.
Kendin evlenirken su dalgasıyla kına mı?
Topuz yaptırmazdım yani.
Kına saçı.
Niye topuz olsun ki?
Kına da o olur yani.
Abartıyı sevmiyorum zaten.
Abartı değil ki. Mesela genelde kınada bindallı giyerler. Bindallının üstüne su da...
Ben işte onu da giymem mesela zaten. Ben genel şeylere karşı.
Ama şimdi bize verilen genel konsept kına olduğu için şimdi ama bindallının üstüne su dalgası olmaz mesela.
Ama ben mutlu olmayacağım.
Biz oradan yürürsek anlaşacağız. Bence toplayalım. Bak beni dinle. Beni dinleyen hiç pişman olmaz. Emin ol.
Çok güzel duru bir yüzüm var. O yüzden çok abartılı bir model düşünmüyorum senin için. Şık ve sade bir gelin olmanı istiyorum
Yani ben abartıyı seven bir insanım. O yüzden yani şurada dört modelden en abartılı saç benim olmalı.
diyorsun.
Evet, o yüzden sade.
Çok duru, çok saf bir yüzüm var ama. Kendini bir evleniyormuşsun gibi düşün.
Yani evleniyormuşum gibi düşündüğümde zaten abartı gösteriş istiyorum. O yüzden de açık saç istemiyorum. Ama sen sadece herhalde düz maşa yapmayı düşünüyorsun.
Bana doğru bakarsan yanakların, alt yanakların birazcık ön planda.
Evet.
Onları kapatmak için saçlarını salmayı düşünüyorum. Tam anlamıyla her şey salık değil ama toplamayı düşünmüyorum kesinlikle.
Hayır, ben açık kesinlikle düşünmüyorum.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.